Ko. Açtın mı kaydını senin? Güzel. Neyime uyuz oluyor sana söyleyin. Yapmaya devam edeyim. Ulan var ya vallahi yapıyorum bu spor ya biliyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee, yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim ama ölüm mü gücüm mü? mi söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma huyu en çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim söyle de yapmaya devam edeyim Haram mı ölüm mü gücüm mü? mi söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyuma huyu en çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee İsyanlardayız, Ali Sezai Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarımız Hayatı severim ama beni yormasın İşim gücüm var ona bir şey olmasın Hem, hem ayranım dökülmesin Hem de bir takım şeyleri hiç olmasın. Gerçekten çok dolu. Sen sus amca Sana soruyor muyum Sen benim bak bakalım gözlerime Hordan korkuyor gibi duruyor muyum İstiyorsun seni merak edeyim Keramet elimde belimde değil Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim Söyle yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Hangi huyuma uyuz olursun en çok Söyle de yapmaya devam edeyim ee? Yapmaya devam edeyim söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huyma huyu en çok söyle de yapmaya devam edeyim ee, Yapmaya devam edeyim söyle de yapmaya devam edeyim Param mı ölüm mü gücüm mü şöhret mi söyle de yapmaya devam edeyim Belle kim kapışacak düşmanım çok olur gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huy de yapmaya devam edeyim. Ah.